Ya biraz yüzünüz gülsün. Bu ne böyle cenaze arabası gibi? İki muhabbet edin ya.
Seni sıktıysak özür dileriz Ali Bey.
İlla konuşacak ya Lale.
Ha, benden çıkarın hırsınızı tabii. Çok güzel ya, çok güzel, çok. Abi sağdan girecektik ya.
Öf, tamam tamam unuttum unuttum.
Hastalık oldu zaten unutmalar sende.
Melek.
Hayır, dikkat et, direksiyonda uyuma.
Of! İçim şişti be.
Bağırma be.
Kahvaltı edelim bir yerde.
Karnım tok.
Sahilde duralım, çay falan içeriz.
Canım istemiyor.
Sen söyle o zaman, ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Of bak Melek ya. Bak tüm gece ayaktaydım. Şu halimle gönlünü almaya çalışıyorum. Yapma ya.
Alacaksın tabii ya. Kırarken iyi, yaparken mi zor?
Ya bunun cezası bu kadar mı ağır be?
Öyle. Kadınlar bekletilmez. Bu yaşa kadar öğrenmen lazımdı bunu.
Şeytan diyor aç kapıyı ittir şarampole ya.
Efendim?
Yok ya yok yok yani.
Hı.
Kahve ister misin kahve?
İstemem. Hem zaten devriyemiz var.
Biliyoruz biliyoruz.
İyi. Bu sefer unutmadın hayret.
Alarm kurdum telefona. Ailene de hatırlattım, sağ olsun aradı. Nasıl geçti devreye?
Sakindi. Seni de boş gecende getirdik buralara.
Olsun ne var ya, takılıyoruz işte.
Ya Mesut, ben sana çok yüklenmedim değil mi?
Yüklenmek mi? Canımı çıkardım ben. Rıza babanın önünde fırça attın resmen.
Ya ne bileyim. Ben bayağı heyecanlanmıştım. Hoşuma gidiyor seninle vakit geçirmek. Sen garip bir huzur veriyorsun insana. Bugüne kadar pek yaşamadığım bir şey, birinin karşısında rahat hissetmek. Kendini açıklamak zorunda kalmamak. Sen de biraz böyle hissetsen o kadar bekletmezdin beni. Yani öyle düşünmüştüm o an. Ondan bu kadar kızdım. Yuh artık ya. Ben burada ne diyorum? Adam ya unutuyor ya uyuyor ya. Şşt, alo.
Hmm.
Uyansana ya. Uyan.
Ne, ne oldu?
Beni eve bırak.
Hayda iki dakika içim geçti değil mi ya?
O iki dakikayı çok ararsın sen. Eve bırak beni.
Hmm. Ama çok da meraklıydım sanki ya.
Ne dedin?
Ne dediysem dedim. Yaranamıyoruz anasını satayım.
Meraklı değilsen yaranma zaten ya. Yürü hadi.
Aman her şeye de bir cevap.